Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size telefondan oyun videosu nasıl çekilir onu anlatacağım arkadaşlar. Çoğunuzun kanalını inceledim. Kanalınızdaki video çekme programlarında arkadaşlar aşağıda reklam falan çıkıyor veya görüntü kalitesi düşük. Arkadaşlar bunun için size güzel bir program önereceğim ve nasıl yapıldığını, nasıl ayarları var bunu anlatacağım. Arkadaşlar sizden ricam bu videoya like atmanız, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanız arkadaşlar. Şimdi geçelim nasıl oyun videosu kaliteli bir şekilde ve reklamsız olarak kaydedildiğine. Evet arkadaşlar, ilk önce Google Play Store'a giriyoruz. Buraya Az Screen Recorder yazıyoruz arkadaşlar. Az Screen Recorder. Bakın şu uygulama görüyorsunuz. Arkadaşlar bunu yüklüyoruz. Diğer kullandığınız Screen Recorder'lar arkadaşlar videonun sonuna kendi logosunu falan ekliyor. Bunlar çok hoş durmuyor ve profesyonel durmuyor arkadaşlar. Bu yüzden Az Screen Recorder uygulamasını size tavsiye ediyorum. Bu uygulamanın çok güzel özellikleri var ve e, diğerleri gibi sağda solda işte küçücük bir ikon falan belirmiyor arkadaşlar. Bunun yolunu da göstereceğim size. Yüklendikten sonra arkadaşlar aç diyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran geliyor size. Buna izin vermeniz gerekiyor. Telefonunuzun ekranının kaydedilebilmesi için izin vermek diyoruz. Ve buradan izin veri seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra geri tuşuyla geri geliyoruz izin verdikten sonra. Evet, iznimizi verdik. Artık uygulamamız açıldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ekran nasıl kaydedilir? Araç kutusu, canlı yayın oluşturma aracı. Buradan canlı yayın da oluşturabiliyormuşuz. Bunu bilmiyordum. Yeni gelmiştir belki bu özellik. Arkadaşlar şimdi kaydınızı nasıl kontrol edeceğinizi falan anlatıyor burada. Tamam diyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ince mevzuyu. Arkadaşlar nasıl kaliteli video çekersiniz? Nasıl videolarınız daha akıcı ve kare kare görünmeden daha güzel görünür? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Tabi bunlar biraz da telefonunuzun özelliğine bağlı. Yukarıda sağ üst tarafta şurada gördüğünüz ayarlar tarafına basıyoruz arkadaşlar. Çözünürlüğü buradan telefonunuza göre ayarlıyorsunuz. Ben bin seksen p yapıyorum arkadaşlar. Ama tabi bu daha fazla yer kaplaması demek. Telefonunuzun hafızası yeterli değilse bunu ayarlamayın. Size tavsiye etmem. Onun haricinde bit hızı arkadaşlar. Bu hani videoyu çektikten sonra bulanık mı net mi var ya, işte o. Hani netlik bulanıklık gibi işte öyle düşünün. Bazıları işte bin seksen p çeker ama atıyorum yedi buçuk megabit çekiyordur. Çok kötü böyle çamur gibi bir görüntü görüşü, görünür. Onu engellemek için arkadaşlar bunu on iki megabit veya sekiz megabit yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok fazla yer kaplıyor, onu söyleyeyim. Ee, bunu yaptığınız zaman video boyutları daha büyük oluyor.
Ee, yani yeterli bir yeriniz olması lazım. Kare hızını otomatik bırakıyorum arkadaşlar. Ya da altmış F P S, elli F P S, kırk sekiz F P S çekebilirsiniz. Yani videonun F P S'i burada önemli arkadaşlar. F P S ne kadar isterseniz. YouTube'da otuz ve üzeri F P S kullanıyor genelde. altmış F P S çok fazla gelebilir ama siz bilirsiniz. Ben otomatik bırakıyorum. İşte döndürme otomatik olsun. Hızlandırma, işte devre dışı, bunlara çok ellemiyorum arkadaşlar. Ee, onun haricinde size göstermek istediğim mesela kamera var arkadaşlar burada. Kameraya tıklarsanız burada izin ver diyor. Kameranızı görüntülensin mi diye. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Kameraya izin ver derseniz arkadaşlar sağ üst tarafta ya da işte yerini kendiniz belirleyeceğiniz bir yere size kamera ekliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunu videonun her istediğiniz yerine koyabilirsiniz. Yani facecam gibi oluyor arkadaşlar. Şimdilik bunu kapatıyorum. Bunu isterseniz facecam olarak kendiniz kullanabiliyorsunuz. Ekran görüntüsü oyun içerisinde fotoğraf falan çekilsin mi gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle bir özellik. Neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer mevzulara. Buradan e, kaydettiğiniz oyunları falan gösteriyor. Burada işte yaptığım ayarlara göre benim maksimum yirmi sekiz dakikalık bir oyun kaydedebileceğimi söylüyor. Arkadaşlar Az Recorder böyle e, ses kaydetme, telefonunuzun mikrofonunu kullanıyor. Yalnız şöyle bir detaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Telefonunuzun pardon zil sesi değil, medya sesini çok e, yukarı almayın. Sesler çok yüksek geliyor. Çünkü mikrofonu da sesi de oradan alıyor. Çok da kıs-, tam kısık yaparsanız da oyun sesini kaydetmiyor arkadaşlar. Yani birazcık açık olması lazım. Onu kendi videonuza göre ayarlarsınız. Evet arkadaşlar, daha sonra e, göstereceğim özelliklerden birkaç tanesi bu. Şimdi geçelim oyunu oyun kaydetmeye. Arkadaşlar bakalım oyun kaydetmesi nasılmış. Ee, yine diğerleri gibi söylüyorum arkadaşlar. Sağ alt tarafta e, kendi logosunu koymuyor. Bu çok güzel bir özellik. Daha profesyonel duruyor. Siz de bence bunu tercih edin. Sizleri kanalını incelediğimde genelde hep işte Mobizen falan filan yazıyor aşağıda. Bunlar hoş görüntüler değil arkadaşlar. Ve bazı programlar bin seksen p kaydetmiyor. Tabi telefonunuzun özelliğine bağlı. Bu bin seksen p'yi her telefonda kaydetmeyebilir. Şimdi gelelim arkadaşlar. Geri tuşuna basıyoruz ve As Screen Recorder'ımız zaten açık. Şimdi hemen oyunumuzu açalım arkadaşlar. Brawl Stars'ımızı açıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi ben size oyunun nasıl kaydedildiğini göstereyim. Hemen kendimi bir sessize alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafında e, hiçbir şey yok. Yani sağında solunda bir imleç falan yok arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Telefonu e, yukarıdan çekiyoruz arkadaşlar, görüntüyü aşağıdan. Şuradan kamera tuşuna bastığımız anda kayıt etmeye başlıyor. üç, iki, bir diye sayıyor. Daha sonra kayıt ediyor arkadaşlar. Ben size göstereyim bunu. Biraz daha şöyle büyüteyim hatta istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, yukarıdan çekiyorsunuz. Diğerleri gibi sağda solda bir tane yuvarlak bir şeyin kalmasını istemiyorsanız en güzel program bu arkadaşlar. Kayıt tuşuna bastık. İzin ver diyoruz. Mikrofona da izin ver diyoruz. Bunu bir daha gösterme diyebilirsiniz arkadaşlar. Ekranda görünen her şeyi kaydetmeye başlayacak. Çünkü bu saatten sonra oyun olsun başka bir şey olsun. Başlat diyoruz. Hı? De.
Topraktan evler sıcak mı soğuk?
Sıcak. Öyle biliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an hala kayıtta. Ee, şimdi bunu aşağı almıyoruz tabii ki. Yukarıda duruyor. Yalnız işte mesaj bildirimi falan gelirse onları da gösteriyor arkadaşlar. Ben oyuna girmeyeyim. Hemen şöyle bir deneme yapayım arkadaşlar. Deneme mağarasında size e, şöyle göstereyim arkadaşlar hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, şimdi mesela atıyorum Colonel Ruff'u alalım. Bir deneyelim arkadaşlar. Kayıt kalitesi nasılmış burada siz de görün. Arkadaşlar söylediğim gibi e, oyunun kendi sesini alıyor. E, sizin sesinizi de alıyor. Tabii mikrofonu kapatırsanız sizin sesinizi almayabilir arkadaşlar. Mikrofon ayarı da var orada. Mikrofonu kapatırsanız sizin sesinizi almaz. Sadece oyunun sesini alır. Evet arkadaşlar, şimdi ekran e, videosu böyle çekiliyor. Bunu şöyle göstermiş olalım arkadaşlar. Colonel Ruff'la ekran resmini, videosunu kaydettikten sonra kendiniz herhangi bir programla veya istiyorsanız size bir e, kaydetme programı da önerebilirim arkadaşlar. Yani daha doğrusu video düzenleme programı, telefondan video nasıl düzenlenir diye bir program da önerebilirim eğer istiyorsanız. Onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım e, ekran videosu nasıl çıkmış, hep beraber bunu da inceleyelim arkadaşlar. Ben söylediğim gibi çok tavsiye ettiğim bir program. Şimdi çıkış yapalım. Eğer isterseniz daha detaylı e, bu programı inceleriz arkadaşlar sizlerle birlikte ve size e, video nasıl düzenlenir, hangi programla düzenlerseniz yine reklam çıkmaz, bunu da anlatabilirim. Buradan hemen evet çıkalım ve şuradan ekran kaydedicimizi durduralım arkadaşlar. Şu tuşla durduruyorsunuz. Tamam, şimdi durdurduk arkadaşlar. Şuradan videonuzu tekrardan oynatabilirsiniz veya galerinize girip oradan da oynatabilirsiniz. Bakalım videomuz nasılmış, hemen başlayalım arkadaşlar. Görelim.
Evet arkadaşlar, sizlere şimdi nasıl kayıt yapıldığını da gösterelim. Hemen şurada ya da işte e, yukarıdan arkadaşlar bir kayıt bölümü çıkıyor. Şöyle yukarıdan çektiğinizde veya şu sağ tarafta bu kayboluyor arkadaşlar. Kaydete bastığınız anda kaydet diyelim arkadaşlar. Daha sonra kayıt etmeye başlıyor. Arkadaşlar şimdi nasıl kayıt yaptığını sizlerle birlikte inceleyelim. Clonal Roof'u alıyoruz arkadaşlar. Dene diyelim. Deneme mağarasında bir kayıt yapalım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Medya sesinizi çok açmayın. Çünkü çok fazla patlamalar yaşanıyor. Onu buradan söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Clonal Roof'u aldık ve denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım daha sonra video nasıl çıkacak. Hep beraber sizlerle göreceğiz arkadaşlar. Kayıt kalitesini bin seksen p altmış F P S olarak ayarlayabiliyorsunuz. elli F P S olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu buradan belirteyim. Şuradan atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım kayıt kalitemiz nasıl çıkmış. Çok fazla oynamadan Brawl Stars telefondan nasıl kaydedilir, nasıl reklamsız olarak kaydedilir bunu göstermiş olacağız arkadaşlar. Evet, çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, kaydımızı yaptık. Hemen buradan bakalım arkadaşlar. Acaba kaydımız e, nasıl çıkmış? Kaliteli mi değil mi kötü mü onu izleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, kayıt gayet kaliteli çıkmış. Burada sesimizi tekrar edebiliyor veya işte kendiniz bilirsiniz onu nasıl ayarlamak istiyorsanız arkadaşlar. Ayarları böyle. Ee, video çok kaliteli çekiyor arkadaşlar. Kaydı çok kaliteli yapıyor. Bunu buradan belirteyim hemen. Ee, bu programı size kullanmanıza tavsiye ederim. Reklamsız bir şekilde videonuzu kayıt ediyor arkadaşlar. Şu sağ tarafta küçük bir simge çıkıyor. Onu istiyorsanız ortaya çekip kapatabiliyorsunuz. Ben burada unutmuşum. Yani böyle onu çekip orta tarafa getirdiğiniz zaman e, kapanıyor arkadaşlar. O tamamen etrafta hiçbir simge gözükmüyor. Bunu e, buradan size tekrar edeyim arkadaşlar. Brawl Stars'ta veya diğer oyunları ve istediğiniz P U B G olur, başka bir oyun olur. Ek, telefon ekranında gördüğü her şeyi burada kaydediyor arkadaşlar. E, bu şekilde oyunlarınızı daha kaliteli bir hale getirebilirsiniz. Daha kaliteli bir şekilde kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan tekrar ayarlarını göstermem gerekirse işte burada son çektiğiniz videolarda burada görünmeye başladı arkadaşlar. Bu reklamlar burada çıkıyor bunun. Bunları izlemek zorunda değilsiniz. Siz bilirsiniz yani. Son çektiğiniz videolar bu bölümde görünüyor arkadaşlar. Ekran resmi çekerseniz onlar da burada görünüyor. Evet arkadaşlar, şuradan geri sayımı ayarlayabiliyorsunuz. Kapatıp açabiliyorsunuz. Onu da buradan göstermiş olalım. Söylediğim gibi facecam'li bir şekilde kendi ekran görüntünüzü bu şekilde kaydedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.